Merhaba, sizlere videolarımı, bilgilerimi nereden, nasıl hızlı bir şekilde izleyip hiçbir yerde bulamayacağınız bu bilgileri, derin konuları nasıl izleyeceğinizi, nereden izleyeceğinizi hızlı bir şekilde sizlere göstereceğim ve sonucunda doğru evi, doğru kalitede, doğru imalatla kandırılmadan, dolandırılmadan nasıl alınacağını görmüş olacaksınız. Şimdi benim öncelikle iki tane YouTube kanalım bulunmaktadır ve bir tane Instagram sayfam bulunmaktadır. Daha çok yoğunluk olarak YouTube kanallarından ilerlediğimiz için Prefabrik Ev Uzmanı adlı kanalımı açıyorsunuz. Ve bu kanalda gördüğünüz gibi benim burada ve çeşitli videolar var. Popüler videolar olarak sıralı. Bunları izlemelisiniz diye gruplara ayırmışım. Bunlarla işimiz yok. Bu ana sayfa. Buraya tıklayıp izleyebilirsiniz. Gerekli açıklamaları var. Ve buradan hemen videolara geliyoruz. Sağdaki sütunda. Ve burada popülere tıklıyoruz. Popülerden gördüğünüz gibi en çok izlenen çelik ev fiyatları, prefabrik ev turu iki artı bir, prefabrik ev, çelik ev turu, prefabrik ev fiyatına çelik ev nasıl alınır gibi bu şekilde devam etmekte. Atıyorum konteyner ev iskeleti, gaz beton çelik ev maliyeti gibi tek tek bunları izlemeniz gerektiğini önemli rica ediyorum. Ağır çelik ev maliyeti. Yani en önemli yapacağınız şey kanallarımda videolara gelip popüleri tıklayıp baştan sona tek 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 böyle izlemeniz. Mesela prefabrik ev dolandırıcıları, dolandırılan Hasan amca. Bunu yaptıktan sonra yanında shorts videosu var. Burada bir tane atmışım bedava elektrik sistemi ki güneş panelleri yapıyoruz. Bakın on beş yıl bitmeyen akülerle bu şekilde güneş panelleri işi de yapıyoruz. Bir günde villa yapıyoruz. Çelik konstrüksiyon ev. Bunlarda canlı yayın yapmışım. Oynatma listeleri. Şimdi oynatma listelerinde bunlar hep deprem. Şu önemli değil. Bana özel o. Prefabrik ev dolandırıcıları, prefabrik bilgisi, gaz beton çelik evler, prefabrik ev şok gerçekler, evlerimiz, prefabrik ev fiyatları. Yani ben diyorum ki gaz betondan ev nasıl yapılır? Bu oynatma listesine girdiğimde çeşitli gaz betondan yapılan evlerin videoları var. Diyorum ki çok şok, gerçek, kimsenin bilmediği bilgilere bu oynatma listesine, yaptığımız evleri evlerimiz olarak bu oynatma listesine sayıları yazılır. kırk beş tane video var. iki yüz otuz tane video var.
Ve prefabrik ev fiyatlarını. Ben fiyatları öğrenmek istiyorum. altmış iki tane prefabrik ev fiyatı var. Ben bu evlerin maliyetlerini öğrenmek istiyorum. Prefabrik ev maliyetleri elli tane. Gördüğünüz gibi veya çelik ev turları var. Evler. Daha da aşağıya bu kadarmış oynatma listem gitmiyor. Çelik ev maliyetlerine, prefabrik ev maliyetlerine giriyorum. Burası tabii ki reklam. Ne demiş? Gaz, beton, çelik ev maliyeti. İşte kaç paraya olur diyorsanız bu videoyu izliyorsunuz.
Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugünkü videomuzda çok önemli maliyet video.
Ağır çelik ev maliyeti.
Arkadaşlar merhaba, nasılsınız?
Bakın anlatıyorum.
İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim.
kırk üç dakika.
Bu videoyu çok istek gelmesi üzerine bu kez ağır çelik konstrüksiyon maliyet videosu çekme sebebini çekmeye karar verdim.
Bakın kırk beş yıldır mesleğimizde yıkılanı ve yapılanı bu şekilde bunları izlerseniz doğru yola kavuşmuş olacaksınız.
Arkadaşlar merhaba, nasılsınız?
Ve bundan sonra şöyle geri gelelim.
İnşallah iyisinizdir. Bugünkü videomuzda çok önemli maliyet videolarından biri olan çelik karışım gaz betondan yapılmış yüz metrekare evin maliyetini vereceğim.
Burada bakın Instagram sayfam var. Prefabrik ev uzmanı otuz iki bin dokuz yüz tane abonem var. otuz iki bin tane takipçi var.
yüz metrekare olan bu evin maliyetine başlamadan önce herkes kağıt kalemi önüne alıyor ve abone olmayanlar abone oluyor, beğen yapmayanlar beğen yaparak daha çok kişiye ulaşıp bu evin maliyetini öğrenmesiyle
Buraya tıkladığımda Instagram sayfam açılması gerekiyor. Evet, açıldı. Çelik ev fiyatları. Aralarda alt tireleri var. Çelik ev fiyatlarında çok nadir bilgiler versem de yine aşama aşama güneş elektriğiyle ilgili bakın bir yapı, bakın konteyner, lüks konteyner, klasik konteyner fotoğrafları, bir statik yapı, bakın çizdiğimiz değişik üç boyutlu görüntülerinden
alacağı evin fiyatını kafasında belirleyebiliyor ve kazıklanmadan, dolandırılmadan sonucuna, hayallerine kavuşuyor. Şimdi arkadaşlar yüz metrekare gaz beton çelik evimizde biz gaz betonları dış duvara on beşlik kullanırsınız, yirmilik kullanırsınız.
yaptığımız ağır çelik konstrüksiyon bir yapı. Bakalım aşama aşama makasları, bulonları, cıvataları bu şekilde gördüğünüz gibi bakın.
İç duvara beşlik kullanırsınız, onluk kullanırsınız. Sonuç itibariyle metrekarede altı buçuk adet giden gaz beton daha kullandığınız zaman bu eve on beşlik dış duvar kullandığınız zaman hemen otomatikman altı yüz elli adet gaz beton gider.
Ve işte ağır çelik konstrüksiyon anahtar teslim metrekaresi on bin lira diye bir şey yapmışım. Ve şuna tıklayıp mesela vinçlerle ağır çelik konstrüksiyonları kaldırıp gördüğünüz gibi inşa etmişiz.
İçe işte üç odası olur, iki odası olur, dört odası olur, Amerikan mutfak olur olmaz. yüz elli, iki yüz, iki yüz elli tane de içe beşlik veya onluk gider.
Bakın. Bakın.
Toplamda buna sekiz maksimum fiyatlara göre otuz bin T L para gider.
Şu yapıları böyle koyaraktan ilerleyelim. Evet. Evet. Bu şekilde. Ve
Şu an itibariyle gaz betona sekiz bin T L para gitmekte.
yapının şu hali oluyor. Ve gördüğünüz gibi yaptığımız yine bir ağır çelik donanımlı.
Ve bunun karekimini alçı, sıvasını, boyasını atarken hesap edeceğimiz için karekimini hesap etmiyorum, aklınızda bulunsun.
Şurada ağır çeliği vardır. Bu şekilde Instagram sayfamız var. Ve buradan yine öteki kanalım olan Çelik Ev Uzmanı.
İlerlediğimiz zaman biz bunlara çelik demirler alacağız.
Bakın Çelik Ev Uzmanı'na gidiyorum. Evet, Çelik Ev Uzmanı'na geldim.
Merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Nedir?
Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve beğeni yapmayı unutmayınız.
Çelik Ev Uzmanı kanalım. Gördüğünüz gibi.
Sizlere bu videoda şu an yap...
Ve burada birçok bu video bitince bu çıkar. Bu video bitince bu çıkar. Lütfen kanalıma abone olup, ben kendi kanalıma kendim abone olmuşum.
Merhaba, Çelik Ev kanalımıza hoş geldiniz. Lütfen videoyu izlemeden önce bizlere destek olup daha fazla insanlara erişmemizi sağlayıp insanlara faydalı olmamız açısından lütfen kanalımıza abone olun, beğen yapın ve sosyal medyalarınızda paylaşın ki insanlar daha çok öğrensin ve bilinçlensin.
Ve şuradan bildirimi açmışım. Şuraya tıkladığınızda bakın tümü dediğinizde her attığım videonun bildirimi gelir. Buradan beğene basarsanız beğene, bu videoya bin kişi beğeni yapmış. bir B demek bin demek. otuz iki kişi olsa burada otuz iki yazacaktı sadece. Ve Çelik Ev Uzmanı'na tıkladığımızda gördüğünüz gibi yine diğer Ana kanal gibi videolar geliyor ama sizin burada değil işiniz. Videolara tıklayıp lütfen popülere tıklayıp popülerden en çok izlenen yüz on bir bin görüntüleme almış bu video bir yıl içinde. yüz bin kişiden fazla izlemiş. Ağır çelik yaptığımız yapıyı bakın modellemeyi görüyorsunuz. Ağır çelik ultra lüks dubleks otuz iki bin kişi izlemiş bir yıl önce. Zaten kanal bir yıl oldu açılalı hemen hemen. Ve bu şekilde bunları sırasıyla izliyorsunuz. Bir statik yapı mesela. Statik hesaplaması nasıl yapılır videosu. Dünya standartlarında çelik ev fiyatları ve nasıl yaptığımız. Bakın danışmanlığını yaptığım villayı sahibiyle konuşuyorum. bir saat yirmi üç dakika şurada yazar. bir saat yirmi üç dakika video var ve gördüğünüz gibi konuşuyoruz. Ben bunu hatta YouTube'da canlı yayın yapamadım. Instagram'da yaptık. Kendisi çok rica etti ve oradan da YouTube'a Instagram'ın ekran görüntüsünü alarak bu şekilde atmak zorunda kaldım. Sahibiyle konuşuyor. Ev nasıl yapılır, yapılır, yaptık diye. Bu şekilde birçok. Yine geliyorsunuz. Canlıya geliyorsunuz. Canlıda bir tane canlı yayın yapmışım. Çelik ev uzmanında. Güneş panelleri ile ilgili oynatma listesine gelmişim. İşte ben ne istiyorum? Mesela ev çeşitlerinin fiyatlarını işte burada buna tıklayacağım. Fiyatları buradan alacağım. Sözleşmeleri, teknik şartnameleri buradan alacağım. Ne istiyorum? Bu işin maliyetlerini istiyorum. Çelik ev maliyetleri. Ne istiyorum? Ahşap evler, ahşap evlerimiz. Ne istiyorum? Önemli bilgiler. Çelik evde önemli bilgiler. Veyahut da bakın sizden gelen güzel mesajlar, bilgilerle yirmi dört tane şurada yazar. Bakın yirmi dört yazar, sekiz yazar sağında. Bunda yirmi dört tane video var. Bunda sekiz tane var. Çelik evde önemli bilgilere girdim. Girdim. Önemli bilgileri anlatıyorum. Bu video bittiğinde şöyle baştan şuraya geldiğinde alttakine geçecek. Şuna geçecek. Şuna geçtiğinde bu video üyelere özel. Bu video açık, izleyebiliyorsun. Bak, çelik yönetmeliğine göre çelik evler hangi malzemeden nasıl yapılıyor?
Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Prefabrik çelik
Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın yönetmeliğine göre yaparım ben evleri.
alımında kullanılan çeliklerin aslında gerçekte ne olduğu.
Prefabrikçi değiliz biz. Çelik, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın çelik yönetmeliğinde benim yaptığım evler geçer. Şuna geliyorum. Mesela Türkiye'nin en büyük firmasının yapamadığı evi elinden nasıl aldım?
Merhaba, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bu videoda
Yarım asırlık tecrübemiz, kalitemizdi. Ne ya? Bakın bu üç yüz seksen iki metrekare villanın bir şeyi, e, statik hesaplamaları, projeleri ve burada sekiz metre kirişi beş bin tane prefabrikçinin en büyük firması, birinci firması Türkiye'de sekiz metre kirişi geçemeyince ben o evi ağır çelik konstrüksiyonuna geçip yaptım.
Türkiye'nin en büyük prefabrik firmasının dahi bazı kolonları, kirişleri geçemeyerekten bu evleri yapamadığını ve
Onun videosu işte, bunları izlemiyorsunuz.
işin gerçeğine, profesyonelliğine, ciddiyetine dönerek ağır çelik konstrüksiyonuna yapmak zorunda olduğunu
Neden? Ben buradan görüyorum. Görüntülemesine kadar altı yüz elli beş kişi izlemiş. otuz kırkını da ben izlemişimdir zaten tekrar tekrar bu şekilde.
Ve sonuçta bunları böyle izliyorsunuz.
Hem bilimsel hem ispatsal.
Bu üyeler dediği, bu da açıkmış.
İnşaat yapacaksınız ama.
Mesela bu da açıkmış. Kapalı olan var mı bakalım. Bu da açıkmış. Şimdi burada neydi mesela üyeler dediği yerde ben bunları zamanla açacağım. Birçok üyeler, yani paralı bu. Şuradan katıla tıklıyorsunuz. üç numaraya on beş lira, iki numaraya otuz lira, bir numaraya altmış lira ayda aidat ödüyorsunuz. Ben bunları deprem olduğu için, depremden dolayı bu şekilde ben artık bunları açacağım. Herkes bilgilensin. Ücret ödemeden bedava. Onun için iyice takip edin. Teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın.